Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte babamla Little Nightmares oynuyoruz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Babam.
Evet, bu oldukça korkunç ve ürpertici bir oyun. Ben de merakla seyrediyorum Can'ı.
Evet arkadaşlar, ben oynayacağım. Babam da arkada yorum yapacak, izleyecek. Tamam arkadaşlar. Babamla oynayacağım seriler gelecek arkadaşlar ama hiç merak etmeyin, güzel olacak.
Bu ilki mi Can?
İlk bölümden başlayalım.
Aslında iki tane var değil mi Little Nightmares?
Evet arkadaşlar, iki tane Little Nightmares var. New Game diyelim. Yani ben oyunu arkadaşlar, oyunu bayağı bir önce oynadım da oyunu hatırlamıyorum. Unuttum yani.
Çok oldu Can. Herhalde 2 sene oldu.
O yüzden aynen 2 sene oldu. 2 sene önce en son oyunu oynamıştım. Yani şu an
Sıfırdan başlıyoruz.
sıfırdan başlıyoruz arkadaşlar.
Evet. Little Nightmares 1, birinci bölüm.
Evet arkadaşlar, Little Nightmares 1'in birinci bölümünü oynayacağız şimdi. Hadi bakalım yüklen ya. Heh.
Bu oyunun çok benzeri var ama orijinali bu.
Aynen, en güzeli bu ya. Ha arkadaşlar, şimdi buradan bir kadın gelecekti galiba.
Dur bakalım.
Oyun sonu boss muydu neydi?
Can, bu kadının olduğu yer mi yoksa Tin Man'in olduğu yer mi?
Yok ya, ne Tin Man.
Aa, kadın.
Tin Man kimdi ya?
Uzun boylu biri vardı.
Ha, anladım.
Ha.
Hatırladım. Arkadaşlar ben şu an oyunu tekrar oynamış gibi olacağım.
Ha.
Oyundaki karakterleri falan hatırlıyorum.
Ha, bu oyunun boss'u bu kadın.
Ha
Korkunç kadın.
bu oyun boss'u, aynen hatırladım. Ha arkadaşlar, şimdi burada oynanıyoruz.
Evet.
Biz böyle küçük bir çocuğuz arkadaşlar.
Evet, çok gariban bir çocuğuz.
Koşma neydi?
Ayakkabımız bile yok. Ortamda çok ürkütücü ve soğuk.
Evet.
Bir de böyle küçük şeyler var.
Aa! Dur şeyle çakmak yakıyoruz yuvarlakla. Koşma da kareyleymiş.
Evet.
Arkadaşlar PlayStation'dan oynuyoruz, dur. Şey nerede?
Çekme kare miydi?
Ha, çekme. Çekme R2 ile.
R2 ha.
Dur. Ne? Nasıl eğiliyorum?
X olabilir mi Can?
Aha, şuna basılı tutarak eğiliyorum.
Heh. Ha.
Tamam, şu an basılı tutmama gerek yok.
Evet.
Arkadaşlar bu bölümde boss var mıydı hiç hatırlamıyorum ben.
Galiba yoktu Can.
Aynen galiba yoktu. Hatırlamıyorum ama ya.
Can, bence bu oyunu olduğu gibi bitirelim. Sonra da 2'ye geçelim. Ne dersin?
Evet. Yani ne yapalım ki? Aha.
Evet.
Ha, böyle bir yere geldik. Bura nereydi? Hiçbir şey hatırlamıyorum şu an.
Çık bakalım yukarı.
Yani ne yapacağımızı unuttum.
Dikkat et, düşme. Ha Can, bu bir gemi galiba.
Ha evet. Böyle şeyler falan var.
Bu demirlemiş bir gemi arkadaşlar.
Aynen.
Ama çok eski bir gemi.
Aa, bu ne? Aa, ben bunu bilmiyordum.
He, kıracağız onu. Kır.
Ha.
İçinden bir şey çıkıyordu. Kır.
Bu nasıl kırılıyor? Bu nasıl atılıyor?
Şeye at. Şu R'lere bas bakalım.
Şu ateş et, eski ateş etme tuşu. Yok. Atıyorduk onu. Yuvarlakla mı atıyorduk Can?
Yok, yuvarlakla.
Dur at onu, at onu kıracaksın. Onun içinden bir şey çıkacak.
Tam nasıl?
Ben hatırlıyorum yavaş yavaş. O değil. Arkanda bak, arkanda. Ha orada bak, orada orada.
Bakayım nerede?
Ha. Gel onu ortaya doğru bir yere at. Yuvarlığa bas. Bir şeye bas. Olmuyor mu?
Ha, çarpı.
Çarpı.
Aa, ruh çıktı buradan.
Ha evet.
Dur. Şimdi eğilelim. Abi ben bu oyunu eskiden speedrun yapardım. Şimdi hiçbir şey hatırlamıyorum ya.
Olsun, daha iyi.
Aynen. Hiç oynamamış gibiyim.
O kadar küçüğüz ki bir yatağa bile sandığın üzerinden çıkıyoruz.
Aynen ya. Biz minik bir insan mı? Oha, biri asmış kendini.
Aa. Oo, sadece ayakları görünüyor.
Ben bunu bir yerde izlemiştim. Bunun kim olduğunu filan.
Evet.
Ama şimdi hiçbir şey hatırlamıyorum. Oyunla ilgili bilgimi yok yani şu an hatırlamıyorum.
Galiba bunlar zamanda yolculuk yapıyor.
Heh. O.
O onların büyümüş hali olabilir.
Ha.
Can, Can burada değişik bir şey var bak.
Aslında mantıklı.
Bak.
Bu ne? Bunu mu açacağız?
Bak bak, gördün mü?
Aha.
Bak siyah ziftli bir şey gitmiş.
Aa.
Bak dolabı ellemiş, gördün mü?
Aa.
Sürünerek gitmiş.
O nasıl bir şey olabilir ki?
İlerideki bosslardan biri olabilir.
Bilmiyorum, bu bölümde boss mu var ki?
Bilmiyorum ben de ya.
Aa!
Heh, koş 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 koş.
Aa! Aa, yukarıda şeyler var. Şimdi hatırladım. Ha, bunlar düşüyor arkadaşlar.
Işığı yaksana.
Buna yakalanmamanız gerekiyor şunlara.
Evet, sülüklerden kaç.
Böyle düşüyor. Allah. Allah. Dur şu kolu açıp kaçalım. Dur gelmiyorlar değil mi? Ben yine de korkuyorum.
Geliyorlar galiba.
Allah. Zıpladık.
Evet. Çok iyisin Can.
Oy.
Oraya tırmanıyor muyuz?
Ne yapacağız? Ha, şunu alacağız. Yes be, doğru hatırlıyorum. Dur.
Yalnız kahramanımız küçümen ama oldukça güçlü.
Aynen. Allah!
Ah! Can, sülüklü yer.
Aa, bu ne?
Işığı aç. Işığı aç, ışığı aç. Koş, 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 koş.
Ay! Allah!
Koş. Koş.
Aa!
Aa!
Yakalandım. Arkadaşlar yakalandım. Aa, sülükler yakaladı.
Bakalım checkpoint neresi?
Checkpoint galiba düştüğümüz yerdir ya.
Muhtemelen. Can, ilk başta koş, ilk başta.
Ama orada koşulmuyor baba.
Koşulmuyor mu? Ha.
Evet bak burada.
O zaman devam et.
Bak karaya basıyorum.
Sağ sol yaparak git, tamam mı?
Aha.
Boşluklardan git. Zıplamana gerek yok. Zıplama. Ha. Hop, harikasın.
Aha.
Evet.
Yes.
İşte bu.
Yes be.
Harikasın Can.
Aa, geliyor galiba bunlar.
Gelsin, oraya gelemez artık.
Ay. Bu ne abi?
Bir çakma yak.
Uuu diye sesler geliyor.
Ha, bu küçük şeyler var ya, onlar zararsız.
Ay, aa!
Can! Ah, tam hizasında gitmen lazım.
Allah. <laughs> Biliyorum baba da.
O küçük şeyler zararsız. O en sondaki boss çocukları yakalayıp o küçük şeylere dönüştürüyordu galiba.
Öyle mi?
Tabii. Ah, evet.
Oy son anda.
Işığımız açık mı? Abi ne kadar karanlık bir yer.
Evet açık. Ya zifiri karanlık.
Aman aman. Buradan düşersek ölüyoruz.
Biliyorum baba. Dur. Şimdi şunu açacağız. Bir yer açılacak diye hatırlıyorum.
Evet.
Doğru mu hatırlıyorum?
Ne tarafa doğru dönüyor hocam? Ha. Ha. Şimdi sonuna kadar aç. O gitgide kapanacaktır.
Ha.
Koş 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 koş. Evet. Kay aşağıdan. Woo, harikasın Can.
Oy! Çok iyi geçtim arkadaşlar. Burada ne yapacağız?
Can şurada bir kapak var.
Aa, buradan gideceğiz galiba.
Ama bir de kapak vardı orada, keşke ona da baksaydık.
Yok, buradan gidiyoruz galiba. Aha. O ne?
Gemi.
Hayır, yukarıda bir şey var. Oo!
Aa,
Aa, mumya.
o bizim bosslardan biri galiba.
Herhalde.
Korkunç.
Aynen ya, o ne? Aa, dur, baba bekle. Kaşınma.
Tamam.
Hah. Şimdi şu ipten tırmanalım. Bu arada konsolum çok hareket ediyor abi. Yakınımda boss falan mı var? O harbi çok hareket ediyor. Elim sallanıyor.
O şeydir. Tırmanma.
Aynen. Dur.
Pilimiz bitiyormuş galiba.
Durun arkadaşlar, bir saniye bekle. Bir saniye bekle.
Yok yok, bitmez bitmez. Gel gel, bitmez hemen.
Ne yapacağız? Aa, şurada tuvalet kağıdı var. Ha, dur. Ne yapacağız?
Kapıyı kapatabiliyor musun?
Kapıyı Aa, harbi kapattı.
Bir kapat bakalım görelim. Bak yazık. Kapıyı bile böyle zorlanarak kapatıyor.
Aa, kol var.
Evet evet. Bak gemi olduğu için Can hareket ediyor. Görüyor musun sağa sola doğru? Look around using R. R ile sağa sola bakabilirsin diyor. Bir şey bulamazsan.
Bismillah. Ha, süreli bu. Hatırlıyorum.
Elektrikli galiba orası değil mi?
Aynen. Zamanında karşıya gitmemiz gerekiyor.
Koş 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 koş. Burada bir şeyler olsa gerek.
Yok, normal.
Elektrik çarpmasın diye. Geç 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 geç. Ha.
Oha! Oy, son anda oldu bu arada.
Oo.
Ölüyordum.
Evet evet.
Dur, ne olacak şimdi?
Bak sağa sol. Göz çıkınca Can sağa sola bakmanı istiyor. Bak aşağıda göz.
Hayır hayır, o checkpoint, checkpoint.
Checkpoint mi o? Ha.
Ha. Burada ne var?
Aa, göz var.
Aa! Aa! Dur, gölgelerde duracağız.
He. Gölgelerde durmazsan seni yakıyor bu.
Aynen.
Bak gördün mü? Yanmış çocuklar var sağda solda, yakalanmışlar, gördün mü?
Tövbe. Ah!
Kaç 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 kaç, koşabilirsin koşabilirsin.
Aa! Koş koş koş.
Evet.
O son anda.
Evet.
Abi ölüyordum.
Oo, çok heyecan oldu ha.
Ben öleceğim sandım orada.
Evet. Öyle bırakırsan kalıyor ama koşmaya basarsan kaçma şansın var.
Aa bak, biri şeyden kaçmış. Kafes.
Evet, kafesi açıp gitmiş.
Bölümün yarısına kadar geldik.
O muhtemelen Mono. Bu arada karakterimizin adı Six. Yani 6 demek.
Aynen.
6 numara.
Benim en sevdiğim sayıdır.
Evet. Benim de uğurlu sayım Can.
Ne?
Eğil eğil eğil.
Allah! Aa, adam geldi.
Dur.
Bismillah.
Bu sese duyarlı arkadaşlar. Çıkma Can, çıkma.
Aynen. Aha.
Çıkma.
Dur gitsin, gideceğim.
Git, gidecek nasıl olsa, bekle. Kolları ne kadar uzun.
İnşallah gider. Gitsene ya.
Dur bir gitsin.
Tam gitti.
Tamam.
Aa, bu bölümde de boss varmış arkadaşlar. Aa! Aa! Ha, çocuklar uyuyor.
He.
Ha, yerim ben bu çocukları, çok tatlı.
O çocuklar aslında mahkum.
Yok o. Nasıl mahkum derken?
Tabii o boss tek tek onları alıyor götürüp yiyor. Bu oyunda bolca çocuk yiyorlar.
Aynen. Ya çocuklardan ne istiyorsunuz ya?
Evet.
Bu arada şu Vent'ten gidiyorum. Ben imposter mıyım? Vent'ten niye gidiyorum ya?
Bu arada karakterimiz kız ama bir sonraki oyunda karakterimiz erkek olacak. Farklı bir çocuk olacak.
Baba sen de maşallah her şeyi hatırlıyormuşsun yani.
Hatırlıyorum, çok güzel oyundu bu.
Bana söylemiyorsun ya. Aa, acıktık.
Acıktı. Ne yapacağız? Bir şeyler yememiz lazım.
Aa,
Koş.
zıplayarak gideyim, hızlı gidiyor. Koşamıyorum bu arada şu an.
Ay bak bak, hatırladım burayı.
Ha, ben de hatırladım. Abi çocuk açlıktan ölecek.
Orada mahkum bir çocuk var. Ama yemek yiyor.
O büyük ihtimal ikinci oyundaki Mono.
Mono da olabilir. Kayıp çocuk da olabilir. 3 tane karakter varmış bu oyunda.
Kanka Allah rızası için.
Six, Mono, kayıp çocuk.
Ha. Ha, ver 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 ver. Allah rızası için ver. Hadi. Oy helal. Oh be.
Oh be, kendimize geldik ha.
Oğlum şu... Abi şununla bile mi doyuyor ya? Ya gerçekte şu kadarcık şey yani. Tavuk.
Teşekkür bile etmedi.
Ha.
Bir de müzikleri de çok güzel bunun.
Aynen, müzikler biraz korkunç ha. Burada ne yapacağız? Ha. Burada galiba bir şeyler vardı. Bir şeyi düzeltmeye çalışıyorduk galiba burada. Yanlış mı hatırlıyorum?
Olabilir.
Burada şey mi vardı acaba?
Burayı ben hatırlamıyorum Can.
Ben de. Ne yapıyoruz? Ha!
Ha bu kapı, bu köprü kapanacak. Öyle bir şey. Dur bakalım. Can burası elektrikli. Heh.
Ha, buranın elektriğini aç.
Aman dikkat et. Bak çapraz gidiyorsun, düşeceksin. Ha.
Yok. Ben de paslanmamışım bu oyunda. Ama hatırlamıyorum işte onu.
Ha bak yukarıda. Bu arada arkadaş.
Allah!
Ha tamam. O vinçle o şeyi galiba hareket ettireceğiz.
Arkamıza.
Sallanan şeyle.
Ha, vinç var, aynen aynen.
Her yerde kafes var.
Ha bu arada bekleyin, şu an atlamayacağım. Şu an atlamayacağım.
Onun içine ne var? Kasada.
Ne bileyim ben.
Boş ver. Hadi bakalım. 1, 2, 3.
Dur hayır, gelsin gelsin. Bir iyice yaklaşsın.
He doğru. Aa yaklaşıyor Can. Çok akıllısın be. Hop. Bekle karşıya.
Şunu üstüne çıkacağız.
Ha. Doğru. Bak sen de burayı hatırlıyorsun. Ben burayı hiç hatırlamıyorum.
Aynen ben burayı hatırladım şimdi.
Biraz daha yukarı çık. Rahat düş. Daha çık, daha çık. Wow.
Tamam, bu da iyiydi. Şuradaki merdivenden tırmanayım.
Sağa doğru bir hamle.
Ha.
Yok yok, hiç uğraşma. Şuralardan çık.
Aynen. Buradan da çıkılabiliyor.
Bu arada çok atletik bir karakterimiz var.
Aynen.
Ben olsam yorulmuştum. Çık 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 çık, tırman. Heh. Şimdi bak.
Aha.
Bir o var, bir tane de şey var. Kol var, bir tane de şalter var.
Ha.
Ne işe yarıyor acaba? Heh.
Ha. Ha, bu çıksın.
Dur bakalım.
Ben bunu yönlendireceğim. Bak bir getireceğim, sonra onu tekrar götüreceğim.
He. Götürürken hiç üstüne atlayacaksın galiba. Atla. Wow, Indiana Jones gibisin be.
Oy. De.
Evet, harika.
Dur, arkadan tırmanayım.
Tamam.
Dur. Şöyle yapsam.
Daha kolay atlarsın. Çık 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 çık. Ne kadar yukarı o kadar iyi. Heh.
Aha. Oy. Burayı hatırlamıyorum. Bura neydi?
Şu şalteri kapatacaksın. O elektrik kapanacak. Çekmeceleri çekerek kendine yol yapacaksın.
Aynen. Ha. Aynen aynen. Hatırladım.
Şimdi bir tanesini biraz daha çek. Çok çekme. Yok yok.
Bir üstünü, bir üstünü biraz daha çek. Bence onu değil de ortadakini.
Ha, bu da var.
Çek çek, daha çek. Onu çok çek.
Şunu çekeceğim.
Onu az çek. O olmuyor Can. Ortadaki, ortadan yapacaksın bak. Ha. Hayır hayır hayır. Ortadaki ha. En alttakini çok çekebildiğin kadar çek. Çek çek.
En alttaki mi? Şunu mu? Hangisi?
Hayır. Şu deminki tuttuğunu yapsana. Bak şu. Ortadaki o.
Ha tamam.
Çek. Ortada diyor.
Bu kadar duruyor. Çek.
Ha, çekilmiyor mu?
Aha.
Ha.
Dur.
Peki.
Şuna.
Üstteki çekiliyor mu acaba? Üsttekini de çekemeyi. Nasıl yapıyorduk bunu? Tamam, onun üstündekini çek biraz. Onun üstündekini çek. Çok değil ama yeter. Şimdi çık onun üstüne. Ha.
Ha.
Şimdi buradan ha oldu. Çok çekersen duracak yer kalmaz.
Ya. Düştüm, bekle. Ben bunda yine nooblaşmışım aslında.
Çok zor bir oyun bu ya. Şimdi dur bekle, sakin. İşte budur. İn aşağı.
Tamam, buradan gidiyorum.
Harika. Yok olmadı.
Ya.
Onu ay. He bak şimdi.
Ama şurada bir tane şey var bak. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bak şurada şey var.
Bir çocuk bu.
Kurtaracağım onu. Kaçsın.
O bize yemek verecek sonra galiba.
Yok, o değil o.
O değil mi? Tamam. Salla aşağı onu. Bir şey yukarı çıkacaktır.
Aynen. Aynen o doğru.
Ha bu adamın asıldığı yer.
Yok, adamın değil baba. O ta başka bir odadaydı.
Biz de amma ağırmışız ha.
Ha.
Nereye iniyoruz acaba?
Dur, atlıyorum.
Ama üstüne düşmesin ama. Dur dur gitme oraya düşecek. Ha, pardon.
İyi ki de ilerlemişim o.
Işık. Aa!
Bismillah.
Evet. Işığı yak. Gelebilirler arkandan.
Aha.
Galiba burası kapanan yer. Bu köprü bitecek. Ha bak oldu işte.
Aha, buranın elektriğini açmış olduk şimdi.
Evet. Ha bak bu çok ilginç bir şey. Heh bekle oğlum. Bekle, sabırlı ol.
Ha, çöp kutusunun arkasından gideceğim.
Çöp kutusunda aynı hızda gitmen lazım. Ve çöp kutusunun gölgesinde kalman lazım.
Evet.
Tamam. Çöp kutusuyla eşit hareket etmen lazım. Yavaş. Evet. Bekle.
Aha.
Hala bekle. Yine bekle. Tamam.
Tamam. Bitti.
Oldu.
Tamam arkadaşlar, güzel bir şekilde geçiyoruz.
He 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 burası çok. Koş koş.
Aha.
Evet, harika.
Üstüne çıkmamız lazım.
Bekle, bekle.
Burada.
İşte budur. Her yer tuzak dolu.
Aynen ya.
Bir ışık yak da görelim Can.
Bakalım. Aa, bize kapıyı açtılar. Ne oldu? Aa, arkadaşlar birinci bölüm bitti. Arkadaşlar ikinci bölümü <coughs> yarın çekiyoruz. Bu video bu kadardı. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.
Bye bye.